Herkese merhaba. Yine arkadaşlar Megane 4 2018 model taş paketle yanınızdayım arkadaşlar. İbrahim abimizin aracı Osmaniye'den yanımıza geldi. Aracımıza bilgisayarla eklediğimiz özelliklerimiz oldu. Delme, kesme, biçme olmadan güzel muhteşem özellikler. Aracımız kilit açtığımızda gündüz ledlerini arkadaşlar 3 kere selamlayıp yavaş yavaş yanması özelliğimiz oldu araçta. Arkada ve önde zaten diğer videolarımda da izleyebilirsiniz ki göstereyim. Arkada da aynı şekilde çakar ledle karşılama oluyor. Bu şekilde şahane güzel bir özellik. Yavaş yavaş da sönme olur. Anti-gasp özelliğimizden bahsedeceğim. Arkadaşlar otomatik yaklaşınca kapılar otomatik açılır ama öncesinde ben basarsam aç abi şimdi. Diğer kapıyı aç. Açılmaz. Hiçbir kapı açılmaz. Bir daha ben basarsam açılır. Aç abi. Kapat abi şimdi kapıyı. Kapat abi. Ama aracımızı kilitledim. Aracımıza geldim. Hiçbir şey olmamış gibi araca geldim. Kapıyı açtığımda ben açmadığım için manuel hepsini tek tek açar. Bu da anti gasp özelliğidir. Kumandaya siz bastığınız için araç bir durum var diyorsunuz araca ve sadece şoför kapısını size açıyor. Bu da güvenlik tedbiri amaçlı önemli bir durumdur. Bu da güzel bir özellik olmuş oldu aracımızda. Bir diğer yaptığımız özellik alarm özelliği. Kapı anahtar dışında maymuncukla veya bir şeyle açıldığı anda 5 saniye sonra aracımız kilit açmaya ve anahtarla ilgili bir şey olmadığı için direkt sizi alarm dörtlü yakıyor. Aracımız bu sefer korna vermiyor. Aç abi, elini at içeriden. İçeriden at. Camı kırıp olarak test ediyoruz. 5 saniye bekliyor araç. Hırsız olarak kabul ediyor. Dörtlü yanıyor. Burada gördüğünüz gibi aracımız alarm olarak kendini belli etti. Kilit açmaya basıyorum. Geldiğimi bilip dörtlüyü durdurmuş oluyor. Kapat abi. Arkadaşlar gündüz ledinin parlaklığını gündüzleyin daha dinamik güzel görünsün diye parlaklığını açmış oldum. Biraz daha dinamik, daha güzel yanar. Sarılık daha fazlaydı. Uçlara doğru şimdi daha bir güzel yanmış oldu gündüzleyin. Aracımızın CL'di. Bir diğer yaptığımız işlemimizde sinyal ver abi, Audi stili yanma var. Hangi tarafa sinyal verdiğinizde gündüzleyin kısalar yanmazken diğer tarafa ver abi.
Gördüğünüz gibi C LED'i söndürüyor, dinlendiriyor arkadaşlar. Bu da güzel gündüzleyin uyumlu yanma Audi stili olmuş oldu. Arkadaşlar bu sefer tam tersi, kısalar yanıyor ve gece olduğunu düşünüyor. Otomatik far kendi yanıyor. Gece olduğunu varsayalım. Farlar yandığı için. Direksiyonu çevir abi. Viraj aydınlatma olarak köşeyi yeri aydınlatması için sizi bu şekilde güvenlik olarak korumuş oluyor. Diğer tarafı abi. Çukur olur, yol dönemeç olur, köy yolu olur, bir karanlık yol olur. Ekstra size yardımcı oluyor geceleyin. Tamam abi, düzelt. Sinyal ver. Sinyalde de döneceğinizi bildiği için gene aynı şekilde yakar. Diğer tarafa da ver. Direksiyonu çevirmeden abi. Heh. Sinyal ver bir tarafa. Tamam. Bu şekilde geri vitese attığımda ikisi yanar. Geri viteste şu an aracımız her ikisi yanmış oluyor. Aracımızda güzel bir özellikler bunlar arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız yorgunluk takip sistemi var. Fazla sürüş yaparsanız araç sizi uyarıyor. Artık dinlenmeniz gerekiyor. Güvenlik açısından durmanız gerekiyor diye bir özelliğimiz. Size göstermiş olayım buradan da. Yorgunluk takibi arkadaşlar. Bu kutucuk dolar ve size kahve molası olarak artık durun diyor. Yoksa artık yani bundan sonrası tehlikeye, kazaya girer, dalgınlığa girer. Sizi trafik kurallarınca uyarmış olur. Bu özelliğimiz de kapalıydı. Aracımıza eklemiş olduk. Buradan lastik basınçlarımız Türkiye şartlarına göre 33, 34, 35 ne vuruyorsanız bu değerde olur. Burada 2.1, 2.2, 2.4 bar olarak göstermeydi. Bunu biz değiştirdik. Türkiye şartı olarak 33-34 değerinde daha net algılama olabileceği için bu şekilde eklentisini yaptık. Burada sürüş yardım özelliği geldi. Yoktu. Gördüğünüz gibi yorgunluk tespit ikazı eklendi. Ve burada araca giriyorum. Sizde sadece sürüş sırasında kapı kilitleme ve diğerleri vardı buradaki menüde. Buraya ekstra olarak sadece sürücü kapısı, kapı kilidi açma özelliği de eklemiş olduk. Aracımıza bunları bilgisayarla arkadaşlar yaptık. İbrahim abimizi de mutlu ettik umarım. İbrahim abimiz de Osmaniye'den geldi aracıyla yanıma. Bunları kazandırmak için aracında bu özellikleri açtık. Nasıl oldu abi, beğendin mi?
Çok güzel oldu. Elinize sağlık. Yani aracımda yorgunluk yoktu, onu açtınız. Park Sisler, viraj aydınlatmasını açtınız.
Viraj aydınlat. Hı hı.
Ondan sonra tek kapı kilidini açtınız.
Hı hı.
Yani karşılama ledini çok güzel oldu.
Genel anlamda nasıl oldu abi? Beğendin mi?
Çok eline dört dörtlük.
Tavsiye eder misin bizlere?
Herkese tavsiye ederim.
Eyvallah, İbrahim abimizi de mutlu ettik. Kendisine teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
İyi günlerde aracını kazasız belasız kullansın. Rabbim kimseye kaza bela göstermesin. Sizler için varım. Sizler mutlu olun diye varım arkadaşlar. Yerim Adana'da ve birçok ilde şubem var arkadaşlar. Sizler için uğraşıyorum. Siz mutlu olun. Ben mutlu olduysam herkes mutlu olsun. Bu 3 günlük dünya arkadaşlar. Hepimiz mutlu oluruz inşallah. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Hayırlı günler olsun arkadaşlar.